8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir dünya hayalinde kadın ana unsur olduğu gibi bir toplumun gelişmişliğinin de geleceğinin de temel yapı taşıdır.
Bir başka dilek.
İki dileğim olsun. Sağlık, huzur, barış olsun.
Amin.
Amin. İnşallah. Gerçekten. Çok teşekkür ederiz. Hepsi de birbirinden güzel. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.